Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir pubg mobil videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanımda en çok sevdiğim arkadaşım Ramazan var arkadaşlar.
Merhabalar.
Ramazan hoş geldin kanki.
Hoş buldum. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin. Arkadaşlar bugün yeni gelen silah yani vektörü açacağım arkadaşlar. Materyal çıkartmaya çalışacağız. Benim iki tane yükseltilebilir silahım var. Onlara materyal çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Sence Ramazan çıkartabilir miyiz kanki?
Kanka çıkarsın. Bir şey diyeyim. Benim içinden geçen şey şu. 1000 UC'de istediğin her şeyi alabileceksin gibi.
Bir tane materyal çıkartmak olsun. Başka bir şey istemiyorum. 7 tane çıksın yeter bana. Yani 7 tane yeter ya. Çok bir şey gözümde yok. 10.000 ucemiz var arkadaşlar. Ben biraz açtım önden.
Bir tane günün ilki gerçi onda olmuyordu değil mi?
Günün bunda öyle bir şey yok.
Hayır
Senin kafanı sikeyim.
kanka ben olduğum için bilmiyorum.
Bu çark değil oğlum.
<clears throat> Yani tekli aç kanka. Ondan sonra onlu yapıştır bence.
Bir tane tekrar açıyorum ha.
Aha.
Senin şansına.
Ha,
Haydi bakayım.
Seni ben amına koyayım.
Bir şey çıkmadı.
harbi mi?
Bir onlu yapıştırıyorum.
Hadi bakalım.
Tamam mı? Bu onlu arkadaşlar sizler için gelsin. Bak kendim için değil, daha kendim için istemedim. Bu onlu izleyiciler için gelsin. Takipçilerim için gelsin arkadaşlar. Bastım.
Bir tane mesela. Harbi mi? Yok çıkmadı lan.
Ha.
Ha.
Lan boya nedir oğlum ya?
Ne çıktı?
Bence bir bok çıkmayacak. Boya çıktı, ne çıktı? Basıyorum bir onlu daha şansımıza.
Bir dakika dur dur dur. Gözünü kapatsana.
Bastım bastım bastım. Tamam şu an gözümü kapattım. Lan materyaller lan.
Hadi. Ben görmüyorum. Ben nerede diyorsun? <laughs>
Çıkmadı.
Harbi mi?
Hiçbir şey çıkmadı. Vallahi hiçbir şey çıkmadı.
Hileyi açmadın mı acaba?
Ya neyim yani? Yok hangi cenabet miyiz neyiz ben anlamadım ki. Vallahi de yani. Oyunu kapatıp bir daha açayım kanka, dur hele ya. Bir bekle geliyorum. Anlamadım ki yani niye çıkmıyor? Ver ya hani materyal ver bize ya. Bu kadar mı şanssız ya? Bu kadar mı şans yok bizde ya? Fakiriz zaten, ucu alamıyoruz. Ver bir şeyler var lan.
He, ya bilmiyorum. Oyun şu an senin oyun yaptığın şeyi bilse eğer direkt vermeli 10 tane materyal yine vermeli.
pubg mobil.
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Onu da.
Ben PUBG olsam şu an gelmiştim.
Bastım.
Hadi bismillah. Geldi.
Hadi gel be.
Değil mi?
Hadi lan. Ya senin ben ana...
Bir sakin ol.
Lan neye sakin olun? Ver artık lan şu silahı. Kafa atacağım tablete, yemin ediyorum lan. Bu kaçıncı açışımız lan? Önceden de onunla açmışım. Benim dördüncü onunla açışım. Versene artık lan. Basıyorum bir onu da.
Bas git.
Materyal ver bize abi. Silah da ver. Materyal de ver. Aa çıktı. Vectör çıktı.
Vallahi.
Kanka şu an sandık doldu. Şu an sandığı açıyorum.
Harbi mi?
Materyal ver lan.
Hadi bakayım.
Oğlum biz bak vallahi fakir insanız ha. Ver şu materyali. Açıyorum.
Hadi bu da takipçilerine gelsin.
Senin boyanı
Kanka
piçi.
bence YouTube işini bırakalım, biz boya işine başlayalım ya.
Oğlum fakirik, ucu alamıyor. Ne boya verdin bize lan? Para ver, bana para ver. Bir öncelik sağlaman lazım. Biz öyle 40 bin 50 bin ucu zaten açamıyoruz. Yapıştırın bir onu daha.
Hadi bakalım.
Materyal ver. Boya. Bir sik çıkmadı. Hayırlı uğurlu olsun. Bir onu daha basıyorum hemen.
Kanka şu an kaç tane daha basabilirsin onu merak ettim.
Bilmiyorum kanka. Basalım bakalım ne olacak.
Hadi.
Çok bir şey göster. Ya materyal ver. Ananın. Materyal ver.
Hadi lan. Kanka. Kanka.
Bir daha basıyorum.
Kanka orayı komple biple. <laughs>
Materyal ver. Materyal. Materyal. Oğlum ne yapacağım ben bunları, ne yapacağım? Havaya mı uçacağım? Oğlum materyal niye vermiyorsun lan? Kanki ben kafayı yiyeceğim. Çıkmıyor bir bok.
Bir şey diyeceğim. Hiç mi bir şey vermedi ya? Silah falan da mı vermedi?
Kanka yok ya.
Bir tane daha bir tekli yapıp sonra bir daha onlu yapsana.
Tekrar sanki bir şey çıkacak. Ulan burada çıksın materyal. Var ya burada soyunacağım lan.
Hadi lan.
Vallahi ağlayacağım ha pubg mobile. Yemin ederim yemedim içmedim buna yadırdım ya.
Harbiden lan.
Ben artık ya materyal ver ya, silah yükseleceğiz ya.
Ne çektim be.
Yaptığın iş değil ha. Bastım bir onu da. Materyal. Bak materyal istiyorum bak. Elbise falan verme bana. Materyal ver. Materyal. Materyal ver.
Sikeceğim yapacağınız işi.
Bu da yapıştırıyorum hemen.
Yapıştır kanka, yapıştırmadan önce şunu söyleyeyim de. Kanka.
Keseriz onları kanki, şu olmaz.
Yani orayı sen ayarla işte, onu söyleyeyim de başta. Heh.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Yani yerinde olsaydınız ne yapardınız? Şöyle bir sahneyle, yani Uce'nin yarısı bitti yani ya. Uce'nin yarısı bitti yani. Cenabet de değilim. Daha demin gusül abdesti alıp geldim.
Kanka kıyafetini değiştirsene. Çıplak yapsana kendini be.
Yapacağım.
Ne bileyim aklıma geldi. Fakirsindir diye belki oyun sana verir bir şeyler.
Ne lan? Aa, sandık dolmuş. Açıyorum sandığı.
Aç kanka. Bu sefer verecek bak. Fakiriz.
Ya iki defa şu boya nedir abi ya? Boya nedir ya? Ya sen bir tek silah verdin ha bize.
Kanka harbi mi? Yine mi boya verdi?
Vermedi he.
Haydi.
Bir onu da yapıştırıyorum.
Can bak benim de canım sıkılmaya başladı.
Ha tekli vurmuşuz. Ben dedim belki onlu vurduk.
Bir şey çıktı mı?
Silah çıktı.
Harbi mi?
Kas çıktı.
Harbi mi?
Bir tane metaller yani. Bir tane metal, başka bir şey vermedi.
Kanka soyunacaktın. Şimdi yine aynısı da geçerli değil değil mi o olay?
Biz neredeyiz? Bu müptezel pezevenk nerede?
Ya yok oğlum ya. Ben bir tane de onu yapıştırayım.
Çıkacak lan.
Hiç sevinmedim. Yemin ederim hiç sevinemiyorum bak.
Ben çok sevindim.
Mutlu değilim arkadaş. Şimdi verirsen mutlu olurum ama. Bir daha ver mutlu olak.
Hadi be takipçiler.
Ya bir daha ver mutlu olak.
Bir
Taşıyamazsın.
ne bileyim bana açıyorsun zannettim ben.
Vermedi. Ağzımı bulacağım. Bunu kendim için basacağım bak. Bunu kendim için basacağım. Hiç kendime de basmadım. Bunu kendim için basıyorum. Bir onlu yapıştırdık.
Yarışmacımız Yaşar.
Materyal. Materyal ver bize. Abi materyal ver. Yok.
Vermiyor mu?
Ben diyorum sana materyal vermeyeceğim. Kardeş ben sana diyorum materyal vermeyeceğim diyor. Götünü yırtsan da vermem diyor. Bir onlu da yapıştırıyorum.
Hadi bakalım.
Materyal ver. Yok abi yok. Vermiyor. Bir onlu da yapıştırıyorum.
Materyal verme. Ters psikoloji belki verir. Verme lan.
Materyal verme.
Verirsen adam.
İstemiyorum. Verme. Verme lan, materyal verme.
Kafanı sikeyim.
Harbiden vermedi adam, delikanlıymış.
Tamam şu an
Bak yine sandık doldu.
bir hoşuma gitti bak çünkü.
Ya senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni, kundaktaki bebeni, emesen arkadaşını,
3 kere doldurduk. 3 kere de boya verdi lan orayı.
Allah.
%70'lik şansımız var. Kanka basıyorum ya. Vallahi daha hiç tam materyal çıkartamadık. Basıyorum, hızlı hızlı basıyorum ya.
Tamam basma ya. Dur lan <laughs> yavaş yavaş bas. Video uzun olsun.
Aha silah çıktı vallahi.
Harbi mi?
Güzel çıktı silah. İyi. Evet, iki tane materyalimiz oldu. Bir daha bir onlu basıyoruz arkadaşlar.
Verme lan materyal.
Ver lan materyal. Puh.
Puh, suratını ırzını sikeyim senin.
Bir onlu daha yapıştırıyorum. Zaten son bir şansımız daha var. Sonra bitiyor.
Tamam hadi.
O da herhalde bir onu tek tek ver lan, silah ver. Silah ver. Silah ver. Ananı avradını, ananı avradını. Kanka tekli tekli açıyorum hemen.
Aç kanka. Tekli de daha yüksek bence ihtimal.
Çünkü ucam bitti.
Ulan yemeden içmeden UC aldın çıkmaması var ya üzdü ya hakikaten var ya şu an.
Allah belasını versin. Başka bir şey demiyorum.
Yani kanka bunu yani buraya kadar izleyen izleyiciler de sana hak verip bence videoyu beğenmeliler.
Ya buraya kadar izleyip de beğenmeyip yorum atmayan izleyiciler, size teessüf ediyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Ucam bitti. İyi mi? <clears throat> Elbise verdi. Elbise verme oğlum, istemiyorum. Bana dedim ki bana dedim, materyal ver dedim ya.
Bir tane mi çıktı?
Kanka şuradan ver lan. Abi takmış bu boya, 4 kere açtı bura, bana hep boya verdi ya. Buraya hep bana boya verdi ya. Oğlum sen manyak mısın PUBG? Kanka 4 kere o sandığı açtım. 4'ünde de boya verdi lan.
Herhalde bir ilke imza attın sen.
Oğlum iki tane tek çıkarttım materyal. Böyle bir şey var mı ya?
10 binde iki tane. Acaba normal mi 10 binde iki tane? Bence kanka iyi ya.
Kanka. Lan neresi, salak mısın ya?
Allah Allah. Dur bakayım.
Yetersiz UC. 8 tane şey gelmiş. Klasik sandık geldi.
Onlar da
Ona şunu açalım. Hı. Lan tek tek açacağım. Bir tane açtım. Lan hadi burada bari buz diyarı çıkart da şurada havalar uçayım. Bari oradan kazanmadık, bari buradan kazanalım. Allah belanı versin.
kanka premium'da
Buz diyarı. Lan şey lan, klasik sandık ya.
ha.
Lan ben gözlüğü ne yapayım? Geri zekalı.
<laughs>
Ben gözlüğü ne yapayım oğlum? Güzel bir şeyler kıyafet olur. <clears throat> Kanka ne verdi biliyor musun? Neko Sakaru Sürat teknesi var, onu verdi. Yemin ediyorum.
Harbi mi?
Ananı sikeyim.
Biz de- Sen oyun tekneden oyun boyu diyorum.
Yemin ediyorum. Güzel kanka. He?
Tekneden inmezsin sen şimdi.
Yemin ediyorum. Kanka güzel lan.
<laughs> Hangisi mi?
Ben bunu seviyordum kanka. <clears throat> Dur kanka bir daha açtım. Oğlum bagimiz var lan. Bagimiz zaten var. Geri zekalı.
Yine iyi şeyler veriyorlar sana.
Silah ver lan. M416. Herhalde bu son. Bilmiyorum, saymadım da bu son herhalde, bilmiyorum. Bu son herhalde.
Hadi.
Çok bastım çünkü. Güzel bir şey ver lan. 4. Hadi bir tane kaldı. Gözümü kapattım lan.
Yaşar.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. En şanssız kutu açılımı diyelim o zaman arkadaşlar. Vektörde bir tek vektör çıkartabildim. İki tane materyal çıkartabildim. 10.000 UC gerçekten çok büyük bir miktar. Hani benim beklentim 7 tane falandı. 3 tane çıkarabildik. Yani ne diyeyim? Şanssızlık mı desem ne desem arkadaşlar bilemem. Yine de bizi klasik sandık biraz yüzümüzü güldürdü. Tekne falan çıkarttı sağ olsun. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ramazan söylemek istediğin şey var mı?
Ben de geldiğim için teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Şimdi siktir git şanssız pezevenk. Hep bu göt yüzünden hiçbir şey çıkmadı ha. Hep bu mal yüzünden çıkmadı amanım. Bir daha sen alalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.